Herkese selam dostlar, ben pro alikaan. Bugün sizlere Clash of Clans oynuyoruz ve bu ilk Clash of Clans videomuz olacak uzun olarak. Şimdi arkadaşlar ben böyle gidiyorum. İşte inşaatları yapıyorum. Bu üçü tamamlandıktan sonra bunları yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağım. Ama şöyle bir sıkıntımız daha var. Yani bu arada şu gizli Tesla'yı buralara falan filan koyalım. Bu gizli Tesla dönmüyor mu ya? Bak bak. Şuralarda yine öyle yok. Olumlar heh. Olumlar gerçekleşmiş. Bildiğiniz kadarıyla arkadaşlar ben o kelimeyi söyleyemiyorum. Yani öyle bir kelime söylersem muhtemelen yani ne dersiz böyle YouTube kanalıma yasak gelebilir. Hatta telif hakkı bile gelebilir. Yok, telif hakkı gelmez de yasak gelir. Neyse. Evet. Ben buradan inşaat kitabı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü mesela inşaat kitabı alma sebeplerinden birisi, örnek vereyim, ben 9. belediye binasına geçmem için sadece ama sadece şöyle bir şey kaldı bak. Sadece bu 700 bin altınlık, bu 6 saat istiyor. Bunun içi de aşırı az kaldı. Yani onu da yapacağım. Çok az kaldı diyorum onu yapmama. Çünkü şimdi yapacağım. 3 2 1 bastım gitti ulan. Arkadaşlar tam tamına 6 saat sonra muhtemelen oho ben uyumuş olurum bile. Yani sabah yine video belki atarım. İşte 9. belediye binasına geçtim diye. Bir de şunları güçlendirebiliyor muyuz? Yok, 9. belediye binası diyor.
Arkadaşlar bakın bunları kaplayın. Yani ondan sonra giderler adamlar bunlardan destek alıyor. Mesela örnek vereyim. Hani bunları kır, yani diyelim rakipsiniz ve benle savaşıyorsunuz. Bunları kırdınız. Bu sizin tarafınızdan oluyor. Bir de bana göre en hızlı kasılma taktiği mesela böyle her şeyi ne bileyim onu geliştireyim, bunu geliştireyim. Hayır. Yani ilk bunları falan filan inşa edeceksin. Sonradan maxlanınca zaten her şeyi inşa edeceksin. Yani kendi üzerine inşa edeceksin. Oha bunlar ne lan, böyle garip garip şeyler gelecekmiş. Bir bakalım. Ha, şey lazım. Herhalde lig parası mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir duyuru daha yapayım. Nerede la? Heh. Tövbe estağfurullah. Heh. Basabildim. Osmanlı Gücü kulübümüz vardır arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Bu kulübümüzde kupa artışı var. Dostluk savaşları. Bağışın daha fazla olabilirdi tabii ki de. Eğer ki böyle diyelim adamlarımız sağlam ise, yani böyle diyelim 8, 9, 9, 9 gibi örnek veriyorum sadece. Yani iyi adamlarımız olursa yani klan savaşlarımız da olabilir. Yani umarım klan savaşlarında da kaybetmeyiz. Çünkü daha burada yani bir kişiyim. Bir de bir yan hesabım var. O kadar. Bir de arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla kupa artışı, aktif bağışı ve öğretmen. Yani ne diyelim kulübümüze gelirsiniz ve yardıma ihtiyacınız olursa yani yardım edebilirim. Eğer ki sorunuz olursa da tabii ki de sorun. Ben de cevaplayabilirim.
Minyon Prens de gelecek. Bir de 9. belediye binasına geçme sebeplerimden muhtemelen birisi de mesela oh oh oh, bayağı vakit istiyor arkadaşlar. Tam tamına 36 saatinizi vereceksiniz. Yani biraz fazla istiyor. Fazla süre. Bakalım neler gelecekmiş diğer seviyede de. X yayı gelecekmiş. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş biz de mesela ben size taktikler vereyim. Şunları böyle çıkartalım. Bakın. 3 tane sopacı, bir tanecik de ejderha, artık geri kalan 20 oluyor. En güçlüsü hangisi ise onu koyun. Bana göre şu anlık ejderha. Mesela rastgele bir tane bölüme gireyim. Neyse okuyamıyorum. Mesela gideceksiniz. Ondan sonra bunlardan koyacaksınız. Ve hoppa. Artık bölüm sizindir arkadaşlar. Harbiden şu okçu kraliçe bayağı iyi oldu arkadaşlar. Yani böyle bir de bayağı fazla canı var ama gitti. Ama bizim burada sopacılar da vallahi iyi saldırıyor. Bakın arkadaşlar. Sopacılar iyi saldıranlardan. Diyelim canları bitti. Yeniden ateşler içinde doğuyor. Bakın. Gittiler. Yeniden doğdular. Vallahi ben bu kaynakların hiçbirini almayacağım. Şöyle bir sorunumuz var. 6 saat hatta 7 saat sonra yani yeniden köyüm böyle muhtemelen baskına uğrayacak ve %100 ele geçirilme ihtimali de var. Ben çok iyi düzen yapamıyorum maalesef arkadaşlar. Böyle bir fikir yaptım.
Şimdi arkadaşlar eğer ki kupa kasacak olsaydık bayağı kasardık. Ama şu an vallahi hiç kupa kasmayacağım. Yani diğer videoda kasarız. Ve diğer videoda da hatta şöyle bir şey yaparız. Zaten bunun inşaatı yarına biter. Şunun da inşaatı zaten 21 dakika sonra bitiyor. Yani yarın %100 sizle 9. belediye binasına geçiyoruz. Bir bakalım. Mesela 10. da böyle bir görünüme sahip olacak. 11. de böyle. 12. de böyle. Bu arada kuşatmalar geliyor değil mi? Hani kuşatma makineleri. Aynen. Tokmak, zeplin, kaya balonu. Her belediye binasının ayrı bir herhalde teması var. Hapşırık mı? Hapşu. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada neden videomu bitireceğimi soracaksınız muhtemelen. Hemen söyleyeyim. Artık uzun videolar gelmeyecek arkadaşlar. Böyle en fazla 15 olacak şeklinde mesela aşırı uzun olursa 15 dakika olur muhtemelen. Yani olabileceği kadar sizin de izlemeniz önemli. Yani sizin de vakitinizi almamam gerek. Ve şunu tekrardan söyleyeyim. Diyelim belediye binasını hızlıca geliştirme taktiği istiyorsanız, ben zaten hızlıca belediye binasını bitirmek istiyorum. Yani gidin ilk böyle gereken eşyaları yerleştirin. Ama bir yandan da onları da biraz geliştirin. Yani onları da kötü yapmayın. Mesela örnek vereyim. İki inşaatçınız onları inşa ederken gereken eşyaları bir inşaatçınız da gider diğerlerini güçlendirir. Mesela bunu da güçlendirelim biraz. Arkadaşlar tekrar da Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.